Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Bence sezon bittiğinde Fenerbahçe'nin şampiyonluk hikayesini anlatacak şu ana kadar iki tane maç çıktı. Biri Karagümrük maçı, biri de bu maç diye düşünüyorum. Hangi anlamda diyeceksin? Zaten her maçta ayrı bir senaryoyu oynuyor ve oynatıyor Jesus Hoca. Ve her türlü hikayeyi yaşayarak devam ediyor yoluna Fenerbahçe. Orada Pirlo'ya demişti ki hoca, ne kadar atarsan ben daha fazlasını atarım demişti. Burada da on kişi de kalsak, istim de üstünde olsa Sivasspor, çok kompakt iyi bir takımda olsa istediğimizi alır gideriz buradan dedi Fenerbahçeli oyuncular ve Jesus Hoca. Bence böyle bir ağırlığı vardı bu karşılaşmanın. Özellikle bu kadar yoğun temponun ardından sürekli maç oynuyor Fenerbahçe. Biraz yorgunluk belirtileri de var. Ne diyeceksin ki Sivasspor da tabii Avrupa oynadı ama bu da bir gerçek. Yani oyun temposu Fenerbahçe'nin çok yüksek olduğu için e, bu maçtan alınacak üç puan bence altın değerindeydi gerçek anlamda.
Hı hı.
E, biraz şampiyonluğa doğru sağlam adım attıran bir karşılaşma oldu.
İstediğimiz gibi oynayabiliyoruz mesajını verdi mi Jesus?
İstediğini alıyor olması çok önemli. Kazanmaya alışmaktan bahsetti Serdar Aziz, maç sonunu izliyordum. Gerçekten alıştı. Bir şekilde kazanırız diyor artık seyirciler. Bu çok değerlidir. Hı hı. Oyuncular da diyor bunu. Zaten hocaya ne kadar saygı duyulduğu da biliniyor. Yani biliyoruz bunu. Oyuncular da gösteriyor ve sevilmesi de beraber. Bence bu arada Batshuayi'nin ikinci sarı kartı ikinci sarı kart falan değildi. Yani kırmızı kart değildi pozisyon. Ama ona rağmen hani orada hiç konuyla uğraşmayıp direkt Batshuayi'ye tepki göstermesi Jesus'tan alınacak dersler listesine böyle ilk beşte eklenecek başlıklardan biriydi. Yani bunu birkaç haftadır söylüyoruz. Şu an Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adayı, en güçlü adayı ve rakipleriyle de arasında ciddi bir fark var bence. Daha da önemlisi Ezgi, hepimiz şeyi konuşuyorduk hatırla. Bu Dünya Kupası arası gelecek, kimlere yarayacak, iyi durumdakiler kötü hale gelebilir, kötü haldekiler iyi hale gelebilir diye. Bence Fenerbahçe'ye çok yarayacak.
Fenerbahçe'de iki imza birden. Jorge Jesus onayladı, yönetim kolları sıvadı. Süper Lig'de bu sezon liderliği ele geçiren Fenerbahçe aynı performansı U E F A'da yakaladı. Avrupa Ligi'nde grubunu lider tamamlayan Sarı Lacivert takımın oynadığı futbol alkış topluyor. Dün de Sivasspor'u bir sıfır mağlup eden Fenerbahçe yirmi dokuz puanla liderliğini devam ettirdi ve ligde beş maç üst üste kazanmış oldu. Yaz transfer sezonunda yaptığı birçok transferle adından söz ettiren Fenerbahçe, Jorge Jesus'un raporları ve istekleri doğrultusunda transfer için adımlarını atmaya devam ediyor. Sarı lacivert takımda gözler iç transfere çevrildi. Jorge Jesus'la görüşen yönetim iki oyuncusuyla yeni sözleşme görüşmelerini başlatacak. Fenerbahçe'nin iç transferdeki planı belli oldu. Aktarılan bilgilere göre yönetim İsmail Yüksek ve Miha Zajc ile yeni sözleşme için masaya oturacak. Fenerbahçe iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi devam eden İsmail Yüksek'in sözleşmesini uzatmak istiyor.
Sarı lacivert takımda senelik iki yüz elli bin T L kazanan İsmail Yüksek'in maaşı tam on altı katına çıkarılarak dört milyon T L seviyesine çekilecek. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla tüm kulvarlarda on dört maça çıkan İsmail Yüksek bir gol bir asistlik katkı verdi. Fenerbahçe'de iç transferde bir diğer hareketlilik de Mia Zajc için yaşanıyor. Geçtiğimiz sezon harika bir performans ortaya koyan Mia Zajc dokuz gol ve iki asistlik bir katkı yapmıştı. Bu sezon Jorge Jesus'un çok fazla forma şansı vermese de takımda kalması istenen ve sözleşmesi iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden Mia Zajc için de yeni bir sözleşme yapılmak isteniyor. Oyuncu ve menajeriyle masaya oturulacak ve yeni bir sözleşme konusunda pazarlıklar başlayacak. Serdar Aziz döndü. Fenerbahçe savunması duvar ördü. Fenerbahçe'nin tecrübeli stoperi Serdar Aziz son haftalarda gösterdiği performansla teknik direktör Jorge Jesus'un vazgeçilmezi oldu. O bölgeye ünlü oyuncular transfer edilse de sonunda forma savaşını kazanan hep Serdar Aziz oldu. Tecrübeli oyuncunun ilk on birde başladığı maçlarda Fenerbahçe kalesinde sadece iki gol gördü. otuz iki yaşındaki futbolcu Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile golsüz berabere kaldığı maçı on bir başladı. Serdar Fenerbahçe'nin gol yemeden kazandığı Ankaragücü, Başakşehir ve Sivasspor maçlarında da yine ilk on birde yerini almıştı. Serdar Aziz, Fenerbahçe'nin İstanbulspor'u beş iki yendiği maçta da doksan dakika sahada kalarak büyük beğeni topladı. Ligde kalesinde on iki gol gören Fenerbahçe, tecrübeli oyuncunun ilk on bir başlamadığı maçlarda ise on gole engel olamadı. Sakatlığı nedeniyle Süper Lig'de ilk altı maçta görev alamayan Serdar Aziz, sonraki altı maçın beşinde doksan dakika sahada kalırken Karagümrük maçında ise oyuna sonradan dahil oldu. Fenerbahçe'de stoperlerden Luan Peres ve Gustavo Henrique sakatlıkları nedeniyle forma giyemiyor. İki yıldız döndükten sonra Jorge Jesus'un hangi oyuncu oynatacağı merak konusu. Şu anki formuyla Serdar Aziz formaya daha yakın görünüyor. Serdar Fenerbahçe'ye bedelsiz transfer olmuştu. Yıldız futbolcu Sivasspor maçı sonrası şu ifadeleri kullandı. Jorge Jesus çok büyük hoca ama şunu söyleyebilirim, rotasyon yaptığında herkes performans veriyor. Bunun da herkes farkında. Ne zaman rotasyona gitse oynayanlar müthiş bir performans veriyor. Fenerbahçe gibi bir kulüpte bu kadar iyi oyuncunun olduğu ortamda bunu sağlamak çok zor. Bu tabii ki iletişimle oluyor. Büyük hoca olmak, tecrübeli olmak da ön plana çıkıyor. Şu an müthiş gidiyoruz. Oyuncular da mutlu. Kulüp içerisinde güzel bir hava var. Böyle giderse inanıyoruz ki olacağız inşallah dedi. Fenerbahçe seriye bağladı. Süper Lig'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna teknik direktör Jorge Jesus'la başlayan Fenerbahçe yoluna emin adımlarla devam ediyor. on üçüncü haftada puanını yirmi dokuza çıkaran Sarı Lacivertler her maça kazanma parolasıyla çıkıyor. Fenerbahçe ligde oynadığı son beş maçta on beş puan hanesine yazdıran taraf oldu. Jesus'la büyük bir ivme yakalayan Sarı Lacivert ekip oynadığı oyunda da beğenileri topluyor.
Portekizli teknik adamın oyun anlayışı ve ne istediğini futbolculara aşılaması da başarının sürekli hale gelmesinde önemli rol oynuyor. Ligin on üçüncü haftasında dün oynanan Sivasspor maçının ilk yarısında her ne kadar istediğini bulamayan Fenerbahçe, dakikalar kırk sekizi gösterdiğinde Michy Batshuayi'nin ikinci sarı kartı göstermesiyle on kişi kaldı. Rakibe karşı bir kişi eksik duruma düşmesine karşın mücadeleden kopmayan Sarı Lacivertlerde kazanılan penaltı maçın seyrini değiştirdi. Robin Yalçın'ın Alioski'ye yaptığı müdahaleyle gelen penaltıda Valencia, meşin yuvarlağı ağlara göndererek mücadelenin bir sıfır üstünlükle bitmesini sağladı. Mücadelenin hakemi Hüseyin Göçek ise verdiği kararlarla herkesin tepkisini çekti. Fenerbahçe'de Enner Valencia ligde gollerini sürdürüyor. Ekvadorlu futbolcu elli beşinci dakikada penaltı atışını kullanarak takımını öne geçirmeyi başardı. Sezona etkili bir başlangıç yapan Valencia ligdeki gol sayısını da on ikiye yükseltti. Sarı lacivertlerde İrfan Can Kahveci gösterdiği performansla taraftarın beğenisini topladı. Karşılaşmaya hızlı başlayan Fenerbahçe'de İrfan Can gole yaklaşsa da istediğini bulamadı. Mücadelede etkili oyunuyla seksen dört dakika sahada kalan İrfan Can yerine İsmail Yüksek'i bırakırken taraftarların sevgi gösterisiyle karşılaştı. Statta yer alan taraftarlar milli oyuncuya tezahüratlar yapıp alkışladı. Ali Koç'tan Galatasaray'a telefon. Süper Lig'in on üçüncü hafta mücadelesinde Galatasaray sahasında ezeli rakibi Beşiktaş'ı konuk etmişti. Sarı Kırmızılı takım Icardi'nin golleriyle mücadeleyi iki bir kazandı. Nef Stadı tribünlerinde Galatasaray'ın sürpriz bir konuğu vardı. Fenerbahçe'nin Portekizli antrenörü Jorge Jesus derbi mücadelesini yerinden takip etti. Sarı lacivertli kulüp Galatasaray'ı arayarak Jorge Jesus'un maçı yerinden takip etmek istediğini talep etti. Bu talep sonrası Sarı Kırmızılı kulüpten büyük jest geldi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Galatasaray'ın ev sahibi olduğu karşılaşmayı daha önce Fırat Ben'e ait olan ancak bu sezon başkanlık locası diye bilinen yerde ağırladı. Portekizli futbol adamının locada maçtan notlar alması gözlerden kaçmadı. Galatasaray stadının en güzel locasında mücadeleyi izleyen Jorge Jesus memnuniyetini Başkan Ali Koç'a aktardı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da Galatasaraylı yöneticileri arayarak Jesus'un iyi ağırlanmasından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek teşekkür etti.